Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin bana verdiği oyuncaklara bakacağız. Ben de kuzenime verdim tabii, karşılıksız kalmam ben asla. Oyuncak verdim, oyuncak aldım. Bu. <laughs> Zaten bu eskilerin oyuncağı. Bunu aldım. Dökelim bakalım. Yani kuzenimden aldığım değer şeyler var, değerli. Lego. Bu motosiklet. Motosiklet. Bu motosikleti ben çok beğendim yani. Toybox'tan çıkan flamingo. O şimdi en korkunç. En korkunç değil de en güzel. Bu oyuncağı aldım. Bunun parçası da var. Eli ve de kancası. Yok. Bu kancası değil, kancası. Kancası. Kancası da burada, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Teletabi. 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 Teletabi.
Teletubby. Teletubby'den ismini bilmediğim bir karakter. Balık. Blok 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 blok. Yine Lego parçalarından biri. Nadir bulunuyormuş. İstemiyormuş. Şu anda 1513 tane varmış. Yine panda. Bu da Lego'dan. Minecraft. Yine Lego. Bu zaten benim. Yani bugün de almaya gideceğiz miniş. Evet. Miniş videoları gelecek. Arkadaşlar bir de bunun bir özelliği. Ah, kemiğim kırıldı. Özelliği. <gasps> Özelliği bu. Bay bay.